Kendi kendime yorumluyorum her zamanki gibi. Yine biraz önce bir film izledim. O filmi yorumlamak istiyorum kendime. Filmin adı Vefasız. Yönetmen Orhan Elmas, senaryo Sefa Önal. Oyuncular Tarık Akan, Halil adında kamyon şoförünü oynuyor. Ama hiç kamyon kullandığını görmüyoruz. Kamyon şoförü Halil olarak biliyoruz. Hülya Koçyiğit Zeynep ismini alıyor. Zeynep mahallenin hanımefendi terzisi. Bunlar birbirlerini çok seviyor. Evlenme hazırlıkları yaparken arkadaşları Ülkü Özen bunların evliliklerini kıskanıyor. Aslında Hülya Koçyiğit'in arkadaşı olmuş oluyor. Ülkü Özen'in babası çok zengin ve bir gün babasını yatakta ölü buluyor. Babasının servetine konuyor. Çok zengin oluyor. Tarık Akan'ı ayartıp bir şekilde yani onu alkollü olduğu bir dönemde fırsata çeviriyor. Yani hep kadınlar tecavüze uğramıyor. Erkekler de tecavüze uğradığını bu filmde görmüş oluyoruz. İşte orada Zeynep yıkılıyor, yıkılıyor. Bunlar düğün töreninde Zeynep geliyor ve ateş ediyor. Arkadaşını ölmüyor arkadaşı, yaralanıyor ve Zeynep hapishaneye düşüyor. Hapishaneye düşüyor ama Tarık Akan'ı çok sevdiğinden onu unutamıyor. Hapishaneden bir gün geliyor, çıkıyor ve bu kendisine ihanet ettiklerini düşünüyor, arkadaşlarından intikam almak istiyor. Hatta bir otelde kalırken bayağı bunun hakkında bir sürü şeyler oluyor, konuşuyor, neyse, konuştuktan sonra kısa kısa geçelim oraları. Bir şekilde bir araba çarpıyor Zeynep Hanım'a. Zeynep Hanım arabanın çarpmasıyla kendini hastanede buluyor. Hastanede kendine geldiğinde ne oldu bana, etti tuttu demeden Süha Doğan'la birlikte, artık onunla birlikte o da zengin bir adam olmuş oluyor ve onun servetini ele geçirmiş oluyor bir şekilde. O da zengin oluyor. Yani hep genelde bu Türk filmlerinde olur canım. Yani diyorlar niye böyle? Fakir kız zengin olan, zengin olan fakir kız meselesi ya da intikam meselesi. Hep bu senaryolarda var böyle. Evet. İşte burada şimdi Hülya Koçyiğit Bu zengin olunca bunlar da iflasın eşiğine gidiyor. Tabii genelde böyle oluyor. İflasın eşiğine giderken evini, villasını, köşkünü, arabasını satarken bir şeylerle karşılaşıyorlar. İşte orada Hülya Koçyiğit böyle gene seviyormuş gibi yapıyor ama intikam almak için seviyor gözüküp onu evine davet ediyor. Evine davet ediyor ya, orada bir tane böyle çark, altıgen şeklinde böyle bir tane çarkı felek gibi dönüyor. Hepsinde altı köşesinde Tarık Akan'ın resimleri böyle şıkır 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 akıyor. Bu esnada Hülya Koçyiğit işte diyor, ben diyor seni çok seviyordum ama diyor, senin diyor gözün parada puldadı, zenginlikte de al sana para diyor. Bir kasa dolu parayı gösteriyor. Ondan sonra işte ben diyor nasıl zengin oldum bak diyor. O 6 tane Tarık Akan'ın, Halil'in fotoğraflarını böyle arkasını çevirdikçe 6 tane ayrı adam. İşte ben diyor bu insanlarla düşüp kalktım ve bu serveti edindim diyor. Yani Halil'e yaptıklarından böyle intikam alırcasına ağır sözler söylüyor. Söylüyor, söylüyor. Ondan sonra ne olsa iyi. Halil böyle ağlayacak, böyle ağlayacak ama ağlayamıyor. Çok bozuluyor. En sonunda artık filmin son final sahnesinde şöyle oluyor. Halil bir anda, bunlar ayrılmış pozisyondayken filmin sonunda Tarık Akan Zeynep'in karşısına çıkıyor ve şöyle diyor. Beni affedebilecek misin? Bundan sonra bütün yaptıklarımı telafi etmek için yaşayacağım. Sen fakir genç kız terzi olarak, ben de kamyon şoförü Halil olarak mahallemizde hayatımızı en güzel şekilde sürdüreceğiz. Beni affedebilecek misin diyor. Orada böyle Hülya Koçyiğit ve Tarık Akan barışmış oluyorlar ve filmi mutlu sonla bitiriyorlar.